Herkese merhaba. Şiddetli bir fırtınanın ortasında 1000'den fazla kişiyi taşıyan bir yolcu gemisinin bir anda güç kaybettiğini düşünün. Böyle bir senaryoda motorlar bozulur ve büyük bir dalga pencereleri kırar ve güverteyi su basar. İşte Viking Sky isimli gemi kıyıdaki kayalara doğru sürüklenirken batmanın eşiğine bu şekilde gelmişti. Geminin kaptanı çaresizce çağrılar göndermiş ve uzmanlar Titanic ölçeğinde bir felakete hazırlanmışlardı. 23 Mart 2019'da Viking Sky motorları aniden kapandığında ünlü Hustadvika Körfezi bölgesinde seyrediyordu. Gemi saatlerce 6 metrelik dalgalara dayanmak zorunda kalmıştı. Ancak fırtınanın şiddeti arttıkça şansı azalıyordu. Mürettebat gemi bir yandan diğer yana sallanırken motorları yeniden çalıştırmaya çalışıyordu. Ancak kuvvetli rüzgarlara karşı bu hiç de kolay değildi. Aslına bakarsanız Viking Sky'ın tüm bunlara dayanabiliyor olması gerekiyordu. Şöyle ki Viking Sky, Viking Ocean Cruises'a ait 6 gemiden biriydi. Özel tarafı ise tatil için bu gemiyi seçen yolcuların kuzey ışıklarıyla süslenmiş Kuzey Kutup Dairesi'nin muhteşem manzaralarının tadını çıkarabilmesiydi. Ancak bir eğlence şirketi olan Viking Ocean Cruises, filoyu korumak için gerekli denizcilik uzmanlığına sahip değildi. Dolayısıyla gemiler İtalyan firması Fincantieri tarafından inşa edilmiş, denizcilik faaliyetleri de Norveç merkezli bir denizcilik hizmeti sağlayıcısı olan Wilhelmsen tarafından yürütülmüştü. Sonuç olarak Viking Sky sulara indiği günden beri son teknoloji bir yolcu gemisi olarak kabul edilmeye başlanmıştı. Bunu göz önüne aldığımızda geminin ilk seferinde tüm belgelerinin hazır olduğunu düşünmemiz gerekir, öyle değil mi? Ancak çelişkili raporlar durumun böyle olmadığını öne sürüyor. 2016'da başka bir gemi üzerinde çalışan Wilhelmsen mühendisleri, filoyu korumak için bazı önemli bilgilere sahip olmadıklarını fark ettiler. Motor üreticisi karter tanklarının doğru yağ ve alarm seviyelerini belirlemek için yönergeler sağlamamıştı. Bu 400 milyon dolarlık bir okyanus kruvazörü için gerçekten de garip bir dikkatsizlik gibi görünüyor. Ancak dizel motorların aynı zamanda geminin elektriğini de üretmesi durumu daha da korkunç bir hale getiriyor. Çünkü bu, yolculuğun ortasında meydana gelecek bir arızada Viking Sky'ın güç ve tahrikten mahrum kalacağı anlamına geliyor. Buna rağmen mühendislerin bakımını nasıl yapacağını bilemediği gemide birkaç yıl boyunca binlerce yolcu taşındı. Öyle ki gemi 930 misafir ve 465 mürettebat üyesi taşıyabiliyordu. Şimdi bu sayıyı gözünüzde canlandırın ve gerekli olan can kurtaran botlarını hayal edin. Evet, tıpkı Titanic'te olduğu gibi Viking Sky'da da yeterli can kurtaran botu bulunmuyordu. Tabii bu risklerin farkında olmayan yolcular, Norveç kıyıları boyunca ilerleyecekleri 12 günlük yolculuklarına başlamak için oldukça heyecanlıydılar. Bergen'den başlayan rota, öncelikle kuzeydeki birkaç kasabaya uğrayacak, sonrasında Bodo'yu ziyaret edecekti. Ardından da güneye doğru yönelip Hustadvika Körfezi bölgesindeki kötü şöhretli bir deniz şeridinde seyredecekti. Bu bölgenin kötü şöhreti sığ resifler, dalgalı sular ve ani hava değişimlerinden geliyordu.
Öyle ki denizciler burada seyir halindeyken her an tetikte oluyorlardı. Yolculuğun ilk haftası beklendiği gibi geçiyor ve tarih 21 Mart'ı gösterdiğinde konuklar Tromsø'nun tadını çıkarıyorlardı. Ancak bir sorun vardı. Hava tahminleri birkaç gün boyunca şiddetli hava koşulları olacağını söylüyor ve rakip şirketler planlanan gezileri iptal ediyordu. Ancak hava durumu tek sorun değildi. Dizel elektrik jeneratörlerinden biri olan DG3 arızalı bir turboşarj nedeniyle devre dışı kalmıştı ve gemi yedek parçaların gelmesini Tromsø'da beklerse programın gerisinde kalacaktı. Aslına bakarsanız Viking Sky'ın personel konusunda da sıkıntıları vardı. Gemide rotanın zorlu bölümlerinden güvenli bir şekilde geçmek için gerekli iki uzmana ihtiyaç vardı. Ancak gemideki kaptanlardan biri yalnızca Kristiansand'a kadar yelken açmak için sertifikalıydı. Yedek kaptanınsa Hustadvika Körfezi'ndeki rotanın en tehlikeli noktasından sonra mürettebata katılması planlanmıştı. Bu sorunlarla karşılaştıklarında kaptanlar, geminin körfezden güvenli bir şekilde geçebileceğini, Stavanger'a ulaştıklarında ise gemideki bir teknisyenin jeneratörü tamir edebileceğini düşünüyorlardı. Böylece risklerin farkında olarak akşam geç saatlerde Tromsø limanından ayrılmaya karar verdiler. Ancak karar denizcilik düzenlemelerini ihlal ediyordu. Öyle ki bir motor devre dışı kaldığında geminin potansiyel bir sorunda kullanacağı yeterli yedek jeneratör mevcut değildi. Tüm bunlara rağmen Viking Sky ile ilgili yanlış olan başka şeyler de vardı. Tromsø'dan ayrıldıktan yaklaşık 3 saat sonra bir alarm mürettebatı DG2'nin yağının düşük olduğunu bildirdi. Ancak kısa bir süre sonra hata düzeldi. Bu nedenle teknisyenler tarafından herhangi bir işlem yapılmadı. Yolculuğun bu noktasında hava oldukça iyiydi ve mürettebat gün boyunca artan rüzgar hızını yakından takip etti. Ancak sabah olduğunda kaptan bir sonraki varış noktasına ulaşma konusunda endişelenmeye başlamıştı. Akşam saatlerinde koşulların daha da kötüleşmesi bekleniyordu. Bu da geminin limana vardığında sıkışıp kalmasına neden olabilirdi. Durumu değerlendirdikten sonra kaptan, Bodø'ya planlanan geziyi iptal etmeye karar verdi. Herkes hayal kırıklığına uğramıştı. Yetkililer yolculara bölgenin yelken açmak için çok tehlikeli olduğunu anlatıyordu. Böylece Viking Sky rotasını Stanga'ya çevirdi. Birkaç saat sonra mürettebata gitgide kötüleşen hava koşullarına hazırlanmaları ve salondaki gevşek eşyaları sabitlemeleri talimatı verildi. Ancak gemi kıyıya yakın sakin sularda ilerlemeye devam ederken rüzgar ve dalgalar daha da kuvvetlendi. Gece yarısına doğru bu kuvvetli esintiler fırtınaya dönüştü ve gemi seyir defteri 6 metrelik dalgalar kaydetti. Bu durum kaptanın daha konforlu bir yolculuk için geminin hızını yarıya indirmesini zorunlu kıldı. Ancak gemideki hiç kimse şafak vakti onları neyin beklediğini bilmiyordu. Ertesi günün erken saatlerinde gemide birden fazla uyarı kaydedildi. İlki, düşük yağ işaret eden ikinci bir alarmdı. Ancak bu sefer uyarı DG4 karter tankından geliyordu.
Öte yandan Viking Sky Trondheim'a girerken fırtına tüm kuvvetini gösteriyordu. Gemi karşısındaki adaların çevresindeki değişken gelgitin tüm etkilerinden korunmasına rağmen Trondheim Fairway'i geçerken daha fazla alarm söz konusuydu. Bunlara DG4 için ikinci bir düşük petrol seviyesi uyarısı da dahildi ve zaten oldukça yoğun olan rüzgarların daha da güçleneceği öngörülüyordu. Bu yüzden kaptan savunmaya hazırlanmak için ağır hava durumu kontrol listesinin uygulanması emrini verdi. Bu süreçte DG4 için en düşük yağ uyarıları da dahil olmak üzere çeşitli sistemlerde 150'den fazla uyarı tetiklendi. O anlarda nöbetçi mühendis DG4 için 3 ayrı uyarı ile ilgilenmeyi kabul etmişti. Ancak her biri yağ ekleme veya ince araştırma yapılmadan düzeltilmişti. Bu sırada yolculara her zamanki gibi kahvaltı servisi yapılmıştı. Ancak fırtınanın etkileri hissedilmeye başlandıkça etrafa bir huzursuzluk yayılmıştı. Bazı yolcular ayakta durmakta bile zorluk çekiyordu. Bardakların kırıldığı ve nesnelerin sallandığı görülebiliyordu. Sonunda mühendisler tankları bizzat incelediler. Alarmları test ettiler ve sabah nöbetinin sonuna doğru yağ seviyelerini kaydettiler. Aslında bu seviyelerin normal olduğuna karar verilmişti ancak birkaç saat içerisinde bu kayıtlar ciddi sonuçlara neden olacaktı. Öğle vakti yaklaşırken gemi Hustadvika Körfezi'ne ulaştı ve pilotlardan biri beklendiği gibi köprüden ayrıldı. Artık açık suda olan Viking Sky 7 metrelik dalgalarla sallanıyordu. Kaptan hemen yolculara bir fırtınanın yaklaştığını bildirdi. Bir saatten kısa bir süre sonra ise resmi olarak şiddetli bir fırtına ile karşı karşıya olunduğu söylendi. Rüzgarlar 144 km bölü saatin üzerine çıkarken açık kapılar ve pencereler kontrol edilemez bir hale gelmişti. Saat 13.11'e yaklaşırken mürettebat ağır hava kontrol listesini tamamladığını bildirdi. Bu işlem karter tanklarını yağla doldurmayı da içeriyordu. Ancak kontrolleri tamamlanmış olarak işaretlenmelerine rağmen tanklar doldurulmamıştı. Personelin ihmali nedeniyle motorlar 24 saatten uzun bir süredir yağsız çalışıyordu ve gemi denizde sallandıkça yağlama sistemi borularına hava çekiliyordu. Bu motorun yağ beslemesini daha da azaltmış ve yüklerini önemli ölçüde arttırmıştı. Ancak kimsenin farkında olmadığı bir detay yolculuğu hali hazırda mahvetmiş haldeydi. Şöyle ki az doldurulmuş olmalarının yanı sıra karter tankları yönetmeliklerin gerektirdiğinden yaklaşık %40 daha küçüktü. Bu geminin zorlanan motorları için bardağı taşıran son damlaydı çünkü kırılma noktasına gelmişlerdi. Motor kontrol odasında aynı anda birkaç alarm çalıyordu. DG4 yağı minimum seviyenin altına düşmüştü ve patlamayı önlemek için otomatik bir mekanizma tetiklenmişti. Hem DG1 hem de DG4 elektrik gücünü kaybetmeye başladı ve bunu DG1 için düşük yağ uyarısı takip etti. Durum kritikti ancak uyarılar görmezden gelindi. Durumdan habersiz olan kaptanlar bu sebeple aşağıda oluşan kaosla ilgilenmiyorlardı. Bu yüzden DG4 ve DG2 hızlı bir şekilde kapandığında tam bir şok etkisi yarattı.
İkisi de düşük yağ basıncından kaynaklanıyordu ve bir anda bir dizi alarm çalmaya başladı. Nöbetteki mühendis hemen baş mühendisle iletişime geçti. Baş mühendis de hızla kontrol odasına yöneldi. Viking Sky'ın dengeleyicileri otomatik olarak geri çekildi ve bu geminin 6 derece açıyla yuvarlanmasına neden oldu. Yetkililer ortaya çıkan krizin üstesinden gelemediği için yolcular ve personel savunmasız bir konumda kalmıştı. Teknisyenler DG2'yi tekrar çevrim içi hale getirmeye çalışırken öğle yemeği servis ediliyor ve yolcular ortak alanlarda dolaşıyorlardı. Yaklaşık 10 dakika sonra DG2 mürettebat tarafından yeniden başlatıldı ve gemi dengeleyicileri çevrim içi hale getirildi. Ancak bu çok fazla sürmeyecekti. Çünkü DG2 tekrar kapandı. Bunu DG1 takip etti ve tam bir elektrik kesintisi yaşandı. Devasa dalgalar ve tehlikeli rüzgarlarla karşı karşıya kalan geminin ne gücü ne de dümeni vardı. Evet, tam anlamıyla suda mahsur kalmışlardı. Doğal olarak yolcular arasında bir panik yaşanıyordu. Herkes kaptanın durumu açıklamasını dinlemek için ışıkların altında toplanmıştı. Bir personel bu olayı şöyle anlatıyor. Her şey kırılmıştı. Tabaklar, bardaklar, mobilyalar. Kontrol odasına geri döndüklerinde mürettebat kötü tasarlanmış bir alarm sistemiyle başa çıkmak zorundaydı. Öyle ki aynı anda 1000'den fazla uyarı duyuluyordu. Ancak bunların çoğu küçük sistemler içindi ve mühendislerin neyin yanlış olduğunu anlamasını engelliyordu. Bu yüzden kaptan mühendisleri aradığında gücün geri gelmesinin ne kadar süreceğini söyleyemediler. Geminin kıyıya doğru sürüklendiği tespit edildiğinde ise acil bir yardım çağrısı yapıldı. Norveç Sahil Güvenliği tarafından alınan sinyal doğrultusunda hemen harekete geçildi ve gemiye yardım etmek için botlar indirildi. Yardım yolda olduğu için kaptan gemiyi durdurmak istedi. İki çapa da indirildi ve sert bir şekilde deniz tabanına çarptı. Ancak büyük dalgalara dayanmak mümkün değildi. Dolayısıyla Viking Sky sürüklenmeye devam ediyor, çapalar deniz tabanında zorlanarak etrafa zarar veriyordu. Misafirler endişe içindeyken mürettebat motorları tekrar çalışır hale getirmek için mücadele ediyordu. Sonunda düşük yağ basıncının en önemli problem olduğu fark edildi ve yağ hazne tanklarına aktarılmaya başlandı. Ancak personelin yetersizliği nedeniyle yedek jeneratör olmadan gücü geri yüklemek çok zor bir süreç haline geldi. Bu nedenle motorları sıfırlama adımları doğru sırayla tamamlanmadı. Bu noktada kaptanlardan biri kurtarma ekipleriyle iletişime geçti ve gemi tahliye için hazırlandı. Yolcular olabildiğince sakin kaldılar. Sonrasında da mühendislerden iyi bir haber geldi. DG2'yi sıfırlamayı ve gemiye sınırlı gücü geri yüklemeyi başarmışlardı. Bu da pervane motorlarının ateşlenmesinin mümkün olduğu anlamına geliyordu.
Ancak çok geçmeden Viking Sky gemiye sadece 4 metrelik bir mesafede bir kayanın üzerinden geçti. Uzmanlar daha sonra karaya oturma anına sadece birkaç dakika kaldığını ve modern zamanların en kötü deniz felaketlerinden birinin yaşanmak üzere olduğunu söylüyordu. Yarım saat geçtiğinde yolcular kurtarılmayı beklerken ikinci toplanma noktasına yakın bir yerde büyük bir dalga gemiye çarptı. Dalga pencereleri parçaladı ve ağır bir metal kapıyı kopardı. Bu da buz gibi suyun gemiye dolmasına neden oldu. Bazıları cam parçaları ve diğer gevşek nesnelerin savrulması sebebiyle yaralandı. Öyle ki kapının çarpması sonucu boynu kırılanlar bile vardı. Dahası bu durum kısa süre içerisinde çözülmezse binlerce kişinin denizde donarak ölmesi gibi bir risk vardı. Gemideki bir yolcu deneyimi şöyle anlatıyor. Zeminde kaydım. Sonra gemiyle birlikte döndüm ve bir masanın altına girdim ve bacağım sıkıştı. Bu sırada boğazıma kadar suyun içindeydim. Durumun aciliyetini gören sahil güvenlik ekipleri 30 dereceye kadar yana yatmış olan gemiyi sabitlemek için çekme halatları bağlamak istediler ancak başarısız oldular ve başka seçenekleri olmadığı için kıyıya geri dönmeleri gerekti. Ardından yolcuları güvenli bir yere taşımak için 6 helikopter gönderildi. Viking Sky'a ulaştığında su gövdeye girmiş haldeydi. Hemen yaralı ve savunmasız misafirlere öncelik verildi. Ancak su hızla ilerliyordu ve kurtarma görevlileri ancak koşullar izin verdiği ölçüde hareket edebiliyorlardı. Bu yüzden operasyonu hızlandırmak için yolcuları vinçle ikişer ikişer çekmeye karar verdiler. Sonraki saat boyunca DG-1 ve DG-2 tekrar çalışır hale getirildi. Bu Viking Sky'a sonunda sığ sulardan kaçınmak için ufak bir şans verdi. Ve çok geçmeden bir sahil güvenlik gemisi ve ağır römorkör Vivak gemiye ulaştı. Yine de gemi tamamen tehlikeden kurtulmamıştı. Vivak, Viking Sky'ı güvenli bir yere çekememiş, bu yüzden yardım için başka bir römorkör görevlendirilmişti. Ancak bölgeye ulaşmak biraz zaman alacaktı. Öte yandan gemi derin sulara doğru ilerlerken DG-2 düşük yağ basıncı nedeniyle kısa bir süre kapandı. Ancak bu sefer sorun mühendisler tarafından hızla çözüldü. Artık 3 jeneratör de çalışıyordu ve tahliye nispeten güvenli bir yerde devam edebildi. 24 Mart'ın erken saatlerinde römorkör Ocean Response olay yerine ulaştı. Yaklaşık 1100 kişi hala mahsur kalmış haldeydi. Kurtarma ekiplerinin aralıksız çalışmalarına rağmen 13 saatlik kurtarma süreci hala devam ediyordu. Herkes gün ışığını ve bu çilenin bitmesini bekliyordu. Neyse ki güneş doğduğunda fırtına hafiflemeye başladı ve iki römorkörün de halatları Viking Sky'a bağlandı. HLE mürettebatı suların sakinleşmesi sayesinde gemiyi sabitlemeyi başarmıştı. Böylece kurtarma operasyonu kısa sürede tamamlandı.
Büyük çabalarla 460 kişi gemiden tahliye edildi. Sancak çapası ise vinçle yerine geri çekilemeyecek kadar hasar görmüştü. Dolayısıyla serbest bırakıldı ve Viking Sky Molde'ye yanaşmayı hedefleyerek ilerletildi. Öğleden sonra geç saatlerde de hedefe ulaşıldı ve kalan yolcular ve mürettebatın tamamı sağlam bir şekilde karaya çekildi. Olayın ardından Viking Ocean Cruises'ın başkanı yolculardan bizzat özür diledi ve ödedikleri paraları geri aldılar. Yine de bu olay çok kötü bir şekilde sonuçlanabilirdi ve aslında burada kaptana minnettar olunması gerek. Yolculuğun ardından Viking Ocean Cruises geminin sancak tarafında ve pencerelerinde büyük hasarlar olduğunu bildirdi. Öyle ki bazıları tamamen yok olmuştu. Ayrıca geminin yapısında yüzeysel hasarlar da vardı. Olayla ilgili soruşturmada felaketin ana nedeninin tasarım kusurları ve yağ seviyesinin korunamaması olduğu belirlendi. Yeni tasarlanmış tanklar ve geminin denize elverişliliğini sağlamak için yapılacak iyileştirmeler dahil olmak üzere 14'ten fazla öneri yapıldı. Ayrıca Wilhelmsen ve Viking Ocean Cruises şirketi hatalardan sorumlu olduğu için birçok eleştiriye maruz kaldı. Özellikle de Tromo Limanı'ndan ayrılma kararı, elektrik kesintisi durumunda ortaya çıkan yetersiz personel eğitimi ve tüm rota boyunca gemide iki sertifikalı kaptanın bulunmaması konusunda. Olayın ardından personel eğitim programları güncellendi ve alarmları izleme ve bunlara yanıt verme konusunda yeni prosedürler getirildi. Sonuç olarak olayda 18 kişi yaralanmıştı ve sadece bir tanesi ciddi durumdaydı. Hiçbir can kaybı olmaması ise bir mucizeydi.